Umut, güzel bir kelime. İnsana zor zamanlarda yol gösteren, karanlık bir tünelde ışık tutan ve her şeyi tüketmiş gibi hissettiğimizde daha fazlasına ulaşabileceğimizin hatırlatıcısı. Kimileri için zayıflık göstergesi, kimileri içinse yeni bir şans habercisi. Nasıl yorumladığınız bakış açınıza bağlı elbette. Kendimden örnek vereyim. Gençken insanlar kilomla dalga geçerdi. Onların söylediklerine çok takılırdım ve bu beni mutsuz ederdi. Olgunlaştıkça bu düşünceleri çok takmamayı ve kendimi geliştirmeyi öğrendim. İster kilo vererek, isterse de kendime güvenerek olsun, yaptıklarımın mutlaka bir karşılığının olacağını biliyordum. Bu sayede umudum arttı. Bildiğim bir tek şey vardı. Ya hep şişman kalabilirdim ya da kendimi geliştirebilirdim. Ben kendimi geliştirmeyi seçtim. Şimdi ise hayatımda hiç olmadığı kadar mutluyum ve geleceğe umutla bakıyorum. Şöyle düşünebiliriz. dokuz üçlük atıp sadece dördü girerse beşinci üçlük giremeyeceği için gerilebilirsiniz. Ama denemeden de bilemezsiniz. Kim bilir, belki girecek. İşte umut da böyle bir şey. Geçmişteki hatalara bakıp hayıflanmak yerine geleceğe biraz daha umutlu bakmak insana moral verebilir. Elbette geleceğin garantisi yok. Ama insan bir daha denemeden bilemez. Basketbol bana bunu öğretti. Hiçbir zaman vazgeçmemeyi, defalarca çuvallamış olsam bile belki bir şeyler öğrenip sonuçların farklı olacağını ummayı ve bu sonuçlar doğrultusunda hatalarımdan ders çıkararak tekrar ve tekrar denemeyi hatırlattı. İyi ki de öğrenmişim. Zor bir süreç miydi? Evet. Önümde uzun bir yol var mı? Ona da evet. Ama açıkçası başka türlü olsun istemezdim. İyi ki kendime zor zamanlarda bile inanmayı öğretmişim. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.